Merhaba, Sara'nın Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle umut yüzüğünü yapacağız. Dün yapıp Facebook'ta paylaştığım bu yüzüğü bugün birlikte yapmaya çalışacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler 4 adet inci, kristal, kristallerimiz bit boyun bir boy büyüğü. Şu ortada görmüş olduğunuz beyaz taş, altında 4 deliği olan ve kum boncuk. Şimdi siz inci yerine doğal taş veya büyük kristal de kullanabilirsiniz. Gene yuvarlak kristallerin yerine piramit kristal de kullanabilirsiniz. Bunun için 2 metre uzunluğunda bir misina kestim ve bu misinanın tam ortasına, yani 1 metresine denk gelecek yerde bir kristalle sabitledim burayı. Burada amacımız misinanın ilk 1 metresiyle yüzüğün alt tabanını yapmak, daha sonraki 1 metreyle de üst tabanını, üstünü yapmak. Bunun için iğneme bir tane inci, bir kristal, bir inci, bir kristal olmak üzere 4 tane incimi diziyorum. Dördüncü kristalimi de takıyorum, incimi de takıyorum. En sonunda bir kristal olacak. Başlarken kristalle başlamadığım için bitirirken kristalle bitireceğim. Eğer siz başlangıçta bir kristalle başlıyorsanız sonunu kristalsiz bitireceksiniz. Şimdi bir inci bir kristal diye sıralı olarak 4 tane incimi ve kristalimi taktım. Daha sonra bunların içinden bir tur dönüyorum. Aşağıdaki kristalim benim sabitlemek için kullandığım kristal. Bunu şey yapmıyorsunuz, kale almıyorsunuz. Şimdi bugün Facebook'ta demiştik ki bu yüzüğün adı ne olsun? En çok oyu Umut Yüzüğü aldı. Onun için yüzüğümüzün ismi Umut Yüzüğü. Ben de bu incilerden birine sağlık, birine aşk, birine para, diğerine de başarı diledim. Şimdi ipimin biri şurada görmüş olduğunuz kristalde, incide, biri de şurada görmüş olduğunuz incide. Onun için ben bunu tam karşısına getireceğim.
İpimin biri bir tarafta kalsın, diğeri de bir tarafta kalsın istiyorum. Evet. Şöyle aldım. Şunu parmağıma dolayayım. Şimdi bir tane daha yürüdüm. Bir inci, bir kristal daha yürüyorum. Bunların içinden çokça geçmenize gerek yok arkadaşlar. Daha sonra tekrar geçeceğimiz için şey olmasın. Dün ben kristallerden birini patlattım böyle olunca. Bir tur dönmüştük değil mi? İkinci turumu dönüyorum. Gerçi dün kullandığım kristal bir boy daha küçük bir kristaldi. Bugün biraz daha büyük olan bu boyu çalışıyoruz birlikte. Şimdi kristalden ve sonraki inciden geçeceğim. Artık burada biz şurayı da yapayım, göstereceğim. Şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Şuradaki kristali şey yapmayın. Bunu çıkaracağız sonra sabitlemek amacıyla. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi ben iğneme kristalden çıktım. İğneme 3 tane daha kristal alıyorum. 2, 3 tane daha kristal alıyorum. Çıkmış olduğum kristalden tekrar girerek burada bir çiçek yapıyorum. Bakın, bir çiçek yaptım. Şimdi inciden ve yanındaki kristalden yürüdüm. Boş, misinama, iğneme hiçbir şey almadan yürüdüm. Kristalden çıktım. Şimdi 3 tane daha kristal alacağım. Bir çiçek daha oluşturacağım. Gene çıkmış olduğum kristalden girdim.
Ve burada bir çiçek daha oluşturdum. Şimdi bir inciden bir de diğer kristalimden yürüyorum. Kristalden yürüdüm. Şurada görmüş olduğunuz ikinci kristal bizim şeyimiz, sabitlediğimiz kristal. Kale almayın onu. Kristalden çıktım. Şimdi 3 tane daha kristal alıyorum. 1, 2, 3 kristal daha aldım. Ve çıkmış olduğum kristalden tekrar girerek burada bir çiçek daha oluşturdum. Şimdi tekrar bir inciden bir de yanındaki kristalden yürüyorum. 3 tane daha gene kristal alıyorum. Çıkmış olduğum kristalden tekrar girerek sonuncu çiçeğimi de oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz şu şekle ulaştık. Şimdi artık bu kristalleri birbirine bağlamaya geldi işimiz. Şimdi ben bunun için bir tane kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal ve bir kristal alıyorum iğneme. Kumla başlayıp kumla biteceğiz. 3 tane de kristal olacak. Şimdi ben neredeyim? Bakalım. Pardon. Bunu önce almadan önce yanlış yerdeyim. İlk önce yerimi ayarlamam gerekiyor. İğneme taktığım malzemeleri tekrar geri çıkarıyorum. Çünkü yanlış yerdeyim.
İğneme takmış olduğum malzemelerden geri dönüyorum ve bunları çıkarıyorum. Şimdi bakın ben neredeyim? İpim şuradan, şuradaki kristalden çıkmış durumda. Şöyle bir ileriye gidiyorum. Bir kristal daha ilerleyeceğim. İnciden geçtim, kristalden geçtim. Şimdi ben kristalin şu kristaldeyim. Şu kristale gelmem lazım benim. Onun için bunların arasından yürüyeceğim. Arkadaşlar o kadar zor şartlarda çekim yapıyorum ki şu anda. Kadrajdan çıkmadığımı görmek için ayakta yapıyorum işi. Ve inanın <laughs> çok zor oluyor. Evet. Şimdi ben şuradaki alttaki kristaldeyim. Ne yapıyorum dedim. Bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal ve bir kum aldım. Kumla başladım, kumla bittim. Şurada görmüş olduğunuz uçtaki kristalden geçiyorum. Şu şekilde iki uç kristali bağladık. Şimdi gene bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal ve bir kum aldık. Ne yapacağız? Bu sefer de şuradaki diğer köşedeki kristalin içinden geçeceğiz. Geçtik. Şimdi bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal ve tekrar bir kum aldım arkadaşlar. Bu sefer şurada görmüş olduğunuz kristalden geçiyorum.
Ve bu işlemi son kez tekrarlıyorum. Bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum aldıktan sonra iğneme geldim dördüncü köşeye. Bakın işimiz yuvarlandı. Ben şimdi daha sonra kullanacağım ipi çekiyorum. Şu şekilde işimiz yuvarlak bir hale geldi. Bunların içinden şimdi bir tur dönüyorum. Böylelikle daha sıkı bir hale gelecek işimiz. Gevşek durmayacak. Ve bu aşamayı da bitirdikten sonra artık biz şeye geçeceğiz. Yüzüğün alt tabanını yapmaya başlayacağız. Üst tabanını bir derece bitirmiş olduk. Bu yüzük hem maliyeti düşük, hem güzel gözüken, hem de kısa sürede biten bir yüzük arkadaşlar. Bakıyorum neredeyim. Şimdi benim şöyle bakayım. Şu çiçeklerin arasındaki üçüncü misina var ya, pardon kristal var ya, oraya gelmem gerekiyor. Oraya kadar tekrar yürüyorum.
Evet. Şimdi oradayım. Şu şekilde bombeli bir forma ulaştı. Bakın çiçeklerimiz yanda. Ben ortadaki üçüncü kristaldeyim. Şimdi yüzüğümüzün alt tabanını yapıyoruz. Bunun için 3 tane kristal alıyorum. Ve çıkmış olduğum kristalden tekrar içeriye giriyorum. Sadece çıkmış olduğum kristalden arkadaşlar. Yanlarındaki kumlardan ilerlemiyorum. Burada bir çiçek yaptık. Bu çiçeğin şimdi alt yaprağına iniyorum. Alt yaprağına geldim. Tekrar 3 tane daha kristal alıyorum. Çıkmış olduğum kristale diğer tarafından tekrar giriş yapıyorum. Ben misinayı çok hızlı çektiğim için bozuluyor. Şu şekilde. Ve tekrar alttaki kristale ulaşmak için ne yapıyorum? Kristallerin içinden yürüyüp alttaki kristale geldim. Şimdi burada da tekrar 3 tane kristal alıyorum. Çıkmış olduğum alttaki kristalden tekrar giriyorum. Yeni bir çiçeğim oluştu. Aşağıya iniyorum dolanarak kristallerin arasından. Şimdi 3 tane daha kristal alacağım. Burada ölçü nedir arkadaşlar? Ölçü yüzüğü parmağınıza tutun. 2 çiçek kadar fazla yaparak yapıp birleştiriyoruz. Tam parmak ölçünüzde yapmıyorsunuz. Çünkü tam parmak ölçüsünde yaparsanız az sonra biz onların içinden bir daha geçeceğiz. Yüzük sıkılaşacak.
Bu sefer parmağınıza dar gelecek. Bu alt aşamayı yaparken burada bütün yapıyoruz biz. Daha önce bir video izledim. Yani satma amacıyla yapan ya da sipariş üzerine yapan arkadaşlarım eğer elinde yüzük skalası yoksa, ölçü alamayacaksa burayı ince lastik misinayla yapabilirler. Böylece parmağa göre de genişler. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Herhalde ondan sonra benim parmağıma olacaktır bu. 2, 3 tane daha kristal aldım. Alttaki çıktığım kristale tekrar battım. Bu arada diğer tarafın ipi de sürekli geliyor benimle birlikte. Şimdi kristallerin içinden yürüdüm. Şu şekilde. Şu parmağımdaki yüzükleri çıkarayım. Şöyle bir ölçeyim bakalım. Ne alemdeyim. Bir tane de birleştireceğim. Sanırım iyi gelecek o zaman. Evet. Şimdi birleştirme aşamasına geldim. Birleştirme aşamasında ne yapıyorum? Şu iki çiçeğin yanındaki arasında kalan şu ortadaki kristale birleştireceğim. Şimdi altta benim bir tane tabanım var. Bir tane yan için taban alıyorum. Bu ortadaki kristalden giriyorum. Şu şekilde. Şimdi diğer yanını alıyorum. Yan için bir kristal daha aldım. Altta hazır olan tabanımdan tekrar geçiyorum. Burada bakın bir çiçek daha oluştu. Şimdi bunların arasından bir kere daha dönüyorum.
Sadece kristalden yanındaki şeyi almıyorum. Kum boncuğa girmiyorum. Şu şekil döndüm. Bakın yüzüğümüzün alt tabanı oluştu. Şimdi bu araları artık kum boncukla doldurmak gerekiyor. Şimdi benim kristallerim iri boy olduğu için ben burayı iki kum boncukla dolduracağım. Bir kum boncuk az gelir çünkü. Şu şekil bakın. İki tane kum alıyorum. Alttaki kristalden iniyorum. Şöyle. İki tane daha kum alıyorum. Alttaki kristalden geçiyorum. İki tane daha kum alıyorum. Bir alttaki kristalden geçiyorum. İki kum daha alacağım. Bir alttaki kristalden indim. İki kum daha alıyorum. Bir sonraki kristalden geçiyorum. Şimdi yüzüğe bağlanan yere kum eklemiyorum. Şuradaki kristalden çıktım. Bu kristalden tekrar geri dönüyorum. Şimdi aynı bu şekilde karşı tarafı tamamlayacağım. Şimdi ilk kristalimden kum boncuk almadan aşağı indim. Şu kumlarımı şuraya alayım. Çok uzak kaldı bana. İki tane kum alıyorum. Bir kristal yürüyorum. İki kum alıyorum. Bir kristal yürüyorum.
2 kum alıyorum. Bir kristal yürüyorum. Tekrar 2 kum alıyorum. Bir kristal yürüyorum. 2 kum alıyorum. Bir kristal yürüyorum. 2 tane daha kum aldım. Sonuncu kristalimden yürüdüm. Bu iple artık işim bitiyor. Burada şu aradan girdim. Burada bir düğüm atacağım arkadaşlar. Şurada şöyle bir düğüm attım. Yukarıdaki kristalimden döndüm. İğnemden ipim çıktı. O kadar çektim ki. Şimdi tekrar iğnemize takalım. Bu iğnemin de ucu çok, deliği çok minikmiş, çok zor geçiyor. Umarım hemen geçiririm. Evet. İnat etti geçmemek için. Şu anda misinayla savaşıyorum. İğneye geçirebilmek için.
Zaten böyle zamanlarda sürekli aksilik olur. Zamanla yarışıyoruz ya şu anda. Sizleri de bekletmek istemiyorum ama maalesef benimle inatlaşıyor misina.